Herkese merhaba arkadaşlar. Profesyonel Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Atakan. Bugün sizlerle Minecraft bildiğimiz Survival bölüm 2'yi çekiyorum. Yes. Evet, en son böyle tam olarak böyle kalmıştık. Akşamdı. Hala akşam. Denenen, denenen, denenen. Şimdi ne yapacağız? Zemini kazalım. Oh. Oo, FPS düştü. Tamam. Şu arkadan da bir şey indiriyorum da o yüzden FPS düşebilir arada. Bu videoda 10 dakika olacak. 36 geçe başladık desek 46 geçe bitireceğiz. Ne sıkıcı işmiş bu ya. Tamam. Şükür sonuna. Sonunda. Hemen fırınımızı yapalım. Sonracığıma şöyle kılıcımızı yapalım. Tamam. Yalnız bu tekstür pek gerçekten güzelmiş. Yani şu görüntü olayı çok tatlı olmuş. Ocak için aynı şeyi <laughs> söyleyemeyeceğim. Yo, ocak da gayet iyiymiş. Mesela yanarken görelim bir de. Oo, şömine gibi. Şöyle elmalarımızdan iki tane yiyelim. Aslında şöyle kendimize maden yapabiliriz. Camı da güzelmiş. Ya da dışarı çıkıp Enderman'i gördükten sonra tekrar içeri girebiliriz. En mantıklı karar bu. Şöyle tamam. Bakın şu eleman Enderman. Enderman. Ender Bey.
Şurada bakın. Bakayım dışarı bir göz gezdirebilirim aslında. Ha, geçen bölüm karanlık çıkmıştı. Hemen onu da ayarlayalım. Brightness açalım. Ve video ayarları. Parlak. Umarım. Oo. Dünyam canlandı lan. Umarım şimdi güzel olur yani sizi görüm. Konuşamadım yine. Yani siz umarım parlak görürsünüz. Heh. Konuşamadım resmen. Konuşma özürlüsü çıktım abi ya. Aşağıda canavar spawner olmuş olabilir. O yüzden hiç gitmiyorum. Kömür. O neydi lan? Müziği falan boş ver sen ya. Olmuyor. Ha, tamam. Şu demirimizi alalım. Oo. Oo. Wow. 8 tane çıktı abi, güzel. İyi bir başlangıç oldu. Oo, 9. Çok tatlı bir başlangıç. Oh, 10. Oha abi. Yo amına. Daha devam da ediyor. Bir kazdım 14 demir çıktı la. Bakın şans bu böyle bir şey. O zombi sesi miydi? Bağ mı öyle geldi? İnşallah bağ öyle gelmiştir. Şimdi çatışacak durumda değilim çünkü. Koş Hüloğ. Denizden doğru gidelim. Hüloğ. Tamam. Evimizdeyiz. Tekrardan o tatlı şirin küçük evimizdeyiz. Ya da hiç beklemeyeyim. Direkt meşe ağacıyla yapayım ya. Yalnız çok güzel bir tekstür pack. Öneriyorum herkese. Yani resmen eski zamanlara dönüyorsunuz. Böyle ağaçtan evler. Yani bakın tahtası da onu andırıyor zaten. Şöyle görüyorsunuz. İlginç. Çok tatlı bir tahta derken bitti abi tahta. Yani bakar mısınız? Çok güzel ya. Abi Enderman de ışınlanmış, şuradaydı. Allah skeleton. Gel gel. Gel ağzına sıçtım. Gel gel gel. Aa, o bakın beyler şans bu ya. İlk kestiğim skeleton'dan bow çıktı. Ağzıma sokmuş. Şöyle gözüme oluyor. Yanlış anlamayın, göz. Şöyle boynuma oluyor. Hatta tam olarak boynuma sokmuş. Evet. Beni kalbimden yaraladı.
Abi 14 demir bulduk, kömür bulamadık. Şansa bakar mısın? Şu elmamızdan bir tane daha yiyelim. Tamam. Böyle mal mal dolaşacağız mı? Zaten süre bitti. 3 dakika kaldı lan. Abi bu bölümü bu kadar kısa yapamam. Aa, velet zombi diyecektim. Allah senin cezanı vermesin. O Creeper. Creeper. Spider mı Spider herkes var abi. Zorluk bu arada evet normaldeymiş. Şöyle kumumuzu koyalım. Şöyle aslında yapabildiğimiz kadar cam yapsak. Ya da dur. Höst, höst. Şimdi size çok güzel bir döngü yapacağım. Döngü yapayım derken döngüye uğra. Aha koyun. Hüloğ koyun. Hem de iki tane. Uuu koyun. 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 Oğlum evimizin önünde koyun varmış da haberimiz yokmuş lan. Neyse. Hüloğ dal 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 dal. 7 kişi gireriz bir kurbana. Dal abi. Allah creeper. Abi ben koyun arıyordum. Creeper değil. Geliyor mu? Hadi gel lan. Hadi patla. Patlasana. Patla. Patlamadan öldürürüm lan seni. Eşek sıpası. Son gün mü abi? Yoksa tamam mı? Tamamsa gidip hemen yatayım. Ay spider da var ha. Çok güzel abi. Gel. Gel lan, neredesin? Gel. Lan yapmakla olmuyor eşek. Gerizekalı. Aha koyun. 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 Abi çok yanlış yerden vurdum koyunu ya. Hüloğ. Nereye gidiyorum ben? Where is my home? Oo, burada çarşı pazar karışmış abi ya. Ben nereye geldim ki lan? Bak, küçücük adada bile kayboldum ya, helal olsun bana ya. Heh, evim. My home. Hello. Allah, evin çatısında creeper mı? Gel lan buraya. Tamam abi. Evin yakında patlama sakın. O eve ben ne kadar uğraştım. Yine patlamadan öldürdük bu gerizekalı. Abi acıkmışım ya. Evin içine canavar girmiş olmasın lütfen. Aa, ye. Şöyle kabulla kapatacağım. Sonra hemen yatağımızı yapacağım. Diyeceğim. Aa, oh. Küfür edecektim vallahi.
Oo, yataklar bakın, yatağı da görüyor musunuz? Yani eski. Evet, 9 dakika olmuş. Ben bu videoyu da böyle bitireyim arkadaşlar. Elma yerken. Ağzıma almadan elma yiyorum. Ağzıma almak çok yanlış bir terim oldu. <laughs> Neyse. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp yorum atarsanız sevinirim. İyi günler, iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.